İyi akşamlar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'nda 13 Eylül 2023'te saat 4'e 50 geç arkadaşlar. Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Peki hemen bakalım ne anlatıyor bize. Diyor ki arkadaşlar şöyle diyelim hemen kontrol ettiğimizde Sermaye Piyasası Kurulu'nun bilmem ne maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler yer almaktadır. Arkadaşlar daha önce borsada işlem görmeyen hisseleri varmış kişilerin. Bunları ben borsada satmak için, satışa konu etmek için başvuruda bulunuyorum demiş. Ve kime başvurmuş? Merkezi Kayıt Kuruluşu'na. Peki hangi hisseler? Şimdi burada açıkçası 3 tane hissemiz var. Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Migros ve Unpaş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bir 11.000 satış var gözüküyor. Abdülkadir Gören, bir de 707.780 adet Mehmet Ali Gören arkadaşlar. Toplam 718.780 adet hisse satışı söz konusu. Migros'ta arkadaşlar Fatoş Fadime Günaçar küsuratlı bir hisse 2.61 lot arkadaşlar. Unpaş Holding'den de Kazım Kılıç 280.175 adet arkadaşlar hisse satışı için başvuruda bulunmuş. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.